Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Galatasaray gündemi çok yoğun, çok karışık. Transferde inanılmaz gelişmeler var. İnanılmaz saçma sapan şeyler var. Bunları konuşalım. Siz video like atarken ben de e, gündemi sizle paylaşmaya, değerlendirmeye çalışayım. Bir Barış Alper Yılmaz krizi var Galatasaray'da. E, öyle ki söylentilere göre teknik heyet ve yönetim iki gündür ulaşamıyormuş. Antrenmanlara da hiç çıkmıyormuş, gelmiyormuş. Ve e, benim size video çektiğim şu anlarda da menajeri de e, Kemerburgaz'da yöneticilerle görüşüyormuş. Galatasaray Spor Kulübü bir açıklama yayınladı. Defalarca reddetmemize rağmen hala oyuncumuzu istiyorlar. E, bir sözleşmeli oyuncumuzla iznimiz dışında görüşülüyor. Oyuncu kışkırtılmaya çalışıyor gibi e, yani hemen hemen bu anlama gelen e, ifadeler var, söylentiler var. E, Barış'ın da biraz gitmeye sıcak olduğu gibi söylentiler var. Galatasaray'ın belirlediği bir bonservis bedeli var. kırk milyon teklif etmiş Suudi Arabistan'ın Neom kulübü Barış'a. Yani Galatasaray Spor Kulübü'ne Barış için. Ama e, tabii rakamlar ne derece doğru bilmiyorum ama Galatasaray'ın elli milyon euroluk bir isteği var. Bana kalırsa da şimdi o kısma geçelim. elli milyon euro bonservis verilecekse satılır. Her oyuncu satılır yani. elli milyon çılgın ötesi bir e, rakam. Onu size söyleyeyim. E, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Barış maaşına zam istiyormuş sanırım. Bundan sonra ya işte ya zam yapılacak ya gönderilecek gibi bir e, algı var. Yani şu an öyle bir söylenti var. O zaman şimdi herkes kendine zam ister. Her önüne gelen teklif var deyip zam istesin. Bir kere yani o kontratına bağlı kalman lazım. Performansın ne olursa olsun kontrat şartlarına bağlı olman lazım. Sonrasında e, Galatasaray Başkanı uygun görürse sözleşmesini yeniler, yeni bir kontrat teklif eder. Zaten e, ahlaki olan da bu. Ama ben şunu da söyleyeyim. Ben Barış'ın da kulübe hani gidip de bana zam yapın yoksa giderim bilmem ne olursa şöyle yaparım falan gibi bir şekilde gideceğini sanmıyorum. Söylenene göre Barış'ın Galatasaray'dan aldığının yedi katı teklif yapmış, maaş teklifi yapmış bu kulüp. Gerçekten ee, Suudi Arabistan bütün Avrupa futbolunu karıştırdı. Yani işi içinden çıkılmaz rezil bir noktaya getirdi. İşte üç milyonluk adama yirmi milyon maaş. Ne bileyim bonservis otuz milyon olacak adama yüz milyon maaş. Şey yüz milyon bonservisler falan. İşte en sonunda da iş bu noktaya geldi. Ee, vahim gelişmeler. Hem dünya futbolu açısından vahim gelişmeler bunlar. Galatasaray adına da Barış Alper'in yani gitmesi, kalması ne derece hani hangi taraftasın derseniz valla elli milyon euro bonservisi getirecekse ben olsam gönderirim. Ama çocuk yani gerçekten muazzam bir gelişme gösterdi. Yani inanılmaz bir gelişme gösterdi, mesafe kat etti. Bu sene de müthiş başladı. Tabii doğal olarak bütün dünyanın ilgisini çekiyordur. Ben onun yerinde olsam bir sene Şampiyonlar Ligi'nde kesin oynarım. Ee, yani atıyorum ne bileyim yirmi milyon maaş alamam da on milyon maaşla gelen e, teklifleri kabul ederim ki gelir bu performansıyla devam ederse de e, teklifler bu şekilde olur arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama Galatasaray hani kadro yapısını bozmaması açısından, güçlü tutması açısından onu bir sene daha takımda tutması lazım. Bir sene sonra hazırlıklı bir şekilde göndermesi lazım. Kulübün de hazırlanması lazım yeni bir transfere. Mesela Barış sezon başında bu teklif alıp gitseydi e, bugün John Arias'ı, Kolombiyalı oyuncuyu biz alırdık. Şimdi West Ham'a mı gitmişti? Nereye gitti? Premier Lig'e galiba gitti. Şimdi ona değil de sen alırdın yani. Bak o, o adam da çok özel adam. Acayip bir yetenek. Değişik bir herifti. Neyse, olmadı. Şimdi bu e, Barış'la ilgili durum e, Galatasaray'da bu. Yani şu söylemler kötü. Eğer gerçekse iki gündür teknik ekip ulaşamıyor. Kulüpten kimse ulaşamıyor. Antrenmanlara gelmiyor. Bilmem ne. Umarım böyle değildir. Bunlar umarım yalandır. üç senedir veya dört sene mi oldu? Ne kadar oldu geleli? Galatasaray yönetimi de, futbolcu arkadaşları da, taraftarlar da onu müthiş destekledi. Ee, öyle hani yok antrenmana gelmemek, bilmem ne gelmemek falan olacak iş değil. Ee, onun dışında U E F A'nın da bu ülkeye, bu ülke federasyonuna çok ciddi yaptırımlar uygulaması lazım. Böyle kontratlı oyuncuyu ayartıp da ikide bir onunla kulübünün izni olmadan görüşmek zaten yasal bir şeydir. Bu tamamen yasak ama Galatasaray'ın da yaptığı açıklamada aynen bunlar söylenmiş. Yani defalarca reddetmemize rağmen hala oyuncuyu kışkırtmaya çalışıyorlar şeklinde kulübünde bir açıklaması oldu. Çok vahim bir açıklama bu. Ee, ayrılanlara bakalım. Victor Nelsson bugün ayrıldı. Galatasaray açıkladı. Sanıyorum sekiz yüz bin euro kiralama, işte sonra da sekiz milyon euro e, satın alma opsiyonuyla Hellas Verona'ya gönderilmiş. Hellas Verona'nın sekiz milyon Galatasaray'a verecek bir gücünün olmadığı hepimizin malumu yani. E, bu da demek oluyor ki bunu yine seneye gönderecekler bize. Kontratı daha ne kadar bu Nelsson onu da bilmiyorum ama e, kariyeri açısından Verona onun son şansı. En az otuz otuz beş maç oynayıp ve başarılı performans göstermesi lazım ki Verona sekize alsın, on sekize satsın falan gibi bir şey olması lazım. Ee, yoksa gene Galatasaray'a gelir. Bu sefer artık Panathinaikos'a, Olympiakos'a falan gider ee, en fazla. Oralara kiralanır. Onu söyleyeyim. Daha fazlası Victor Nelsson'dan, Nelsson'dan olmaz. Kendisini geliştiremedi. Geliştiremediği gibi e, çok aşağı indi kariyeri. E, Okan Buruk da kendisinden çok şikayetçiydi. Yani oynamadığı zaman çok rahatsız ediyor dedi. Ee, tabii yine söylüyorum, bunlar ne kadar doğru ne kadar gerçekçi bilmiyorum ama sosyal medyada falan şu tip haberler var. İşte son beş dakika Okan Buruk işte Nelsson'a hazırlan giriyorsun deyince yok benim tuvaletim var deyip falan ben soyunma odasına gidiyormuş öyle deyip. İşte o zaten hani o kafasında şapkayla ben burada çalışmak istemiyorum diye Kemerburgaz'a gelmesi falan yani kabul edilecek iş değil. Zorla mı getiriyorlar lan, sen kimsin? E, neydin ki yani, aldık adam ettik, sen kendinde olamadın. Yani bizim çabamıza rağmen onu da söyleyeyim yani. Ve gelelim nereye? Ee, hem hafta sonu oynayacağımız maça bakalım. Ee, hem de e, transfer gelişmelerine bakalım. Galatasaray'da transferler o gelişmiyor. Bir türlü olmuyor. Bir türlü hala e, sonuçlandırılamadı. Biliyorsunuz iki Eylül'e kadar Şampiyonlar Ligi'ne kadro vermeniz gerekiyor. Tabii Çok kısa bir zaman kaldı. Neyi bekliyoruz? Ne yapmaya çalışıyoruz ben anlamadım. Bu saatten sonra gelecek adam Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçına falan yetişemez. Ne takımı tanır, ne oyununu tanır, hiçbir şeyi tanımaz. Daha böyle damdan düşmüş gibi olur. Kaleci için dahi söylüyorum bunu. <clears throat> Yazık oldu. Çok çok yazık oldu. Korkunç bir yönetim beceriksizliğidir bu. Çok büyük bir yönetim başarısızlığıdır. Onu da söyleyeyim. Yani kimse kendini kandırmasın. Yok vaktimiz var. E, yok üç tane müthiş kaleciyle görüşüyoruz. Yok işte e, sabırlı davranıyoruz. Yok bilmem ne. Abi sen daha ne, daha ne kadar sabredeceksin yani? İşte ligin üçüncü haftasına girdik. E, onu geçtim, Şampiyonlar Ligi geldi kapına dayandı. Bak diyorsun ki hedefim çeyrek final. Senle birlikte hedefi çeyrek final olan takımlara bak bakayım kadroları bitmiş mi bitmemiş mi? Hadi gel değerlendirelim. Tek tek Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final hedefleyen takımlara bakalım. Kadroda eksiği var mı? Hele hele eksik derken böyle yok. Kaleci eksiği, stoper eksiği bilmem ne öyle de değil yani. Bak üçüncü orta sahası yani orta sahanın üçüncü alternatifi bile hazırdır. Gel bakalım. Çeyrek final hedefleyen Paris Saint Germain'e bakalım. Manchester City'ye bakalım. Real Madrid'e bakalım. E, Milan'a bakalım. Inter'e bakalım. Çeyrek final hedefleyen derken bunlar şampiyonluk hedefliyor mu? Doğal olarak çeyrek finallerin de geçmesi lazım. Yani o seviyeleri geçmeyi planlayan, hedefleyen takımlara bakalım herhangi bir tanesi seninle aynı vaziyette mi? Ben yani anlamış değilim. Sözle lafa gelince para bol, istediğimizi alırız. E, hadi al deyince ortada bir tane adam yok. Koskoca Galatasaray kulübü nasıl üç aydır bir kaleci bulamaz? Abuk subuk adamların isimleri yazılıyor şimdi. Yani hayatımızda hiçbirimizin adını duymadığı kalecilerin isimleri geçmeye başladı abi. E, Alisson'lardan, Lunin'lerden, Lens Samens'lere bilmem nelere düştük abi. Sen Lammens midir nedir adını bile bilmiyorum. Ne verecek abi bu adam? Sen Antwerp'in kalecisinden mi medet umuyorsun? Yani e, macera aramaya gerek yok. Lanet olsun. Kimseyi alamıyorsan git Uğurcan'ı al ya. Git Trabzon'dan Uğurcan'ı al abi kimseyi alamıyorsan. Bu kadar ne uğraşıyorsun? Yok Paris Saint Germain'in yedek kalecisi Safonov. Ulan Donnarumma'dan başladık. Ömrümüzde adını duymadığımız Paris Saint Germain'in üçüncü kalecisi Safonov'a düştük ya. Hani abi bu takım Milan'dan Manya'nı alıyordu. Herif kaptan oldu orada. Nasıl, biz nasıl alacağız? Şövalye'yi alıyoruz dediniz. Paris Saint Germain aldı abi. Öyle bir isimlerden konuşuluyor ki. Lunin diyordun, herif görüşmemiş bile Galatasaray'la yani. Görüşmeyi bile kabul etmemiş. Söylenenlere göre bilmiyorum da. Yani abi biz nerede bu adamları hangi birini alacağız? Bak bugün ne acıdır ki Galatasaray'ın kalecisi Günay. Şurada en az şu videoyu izleyenlerin yüzde sekseni güvenmiyordur. Onun da kalecisi Jankat. Da ömrümüzde adını duymamışız yani. Galatasaray altyapısından bir genç bir çocuk belli ki. Yani bir tane resmi maç oynamamıştır Galatasaray'da. Bugün Günay'a bir şey olsa yarın maça çıkacak adam Jankat.
Sen halen kaleci getirememişsin. Daha önceki videolarımda da söyledim. Eğer bugün büyük kulüplerden herhangi birinin on dört senelik efsane kalecisi sezon sonu o takımdan ayrılacaksa adım gibi eminim ki yeni kaleci onu gelir tribünden izler, alkışlardı. Bizde yeni kalecinin tribünden gelmesini geçtim. üç ay oldu. Daha halen gelmedi abi. Siz neyin peşindesiniz? Ben anlamadım abi. Kim gelecek bize? Manuel Neuer mi gelecek? Söylüyoruz abi, kimseyi alamıyorsan git ya. O kadar da yapamıyorsanız şu Yann Sommers'i getirin ya. otuz altı yaşında bir sene bir artı bir kontrat ver abi. Bir senelik kontrat ver. Ya şu önümüzdeki seneyi kurtar yani. Kaleci problemini ötelemiş ol. Bir sene sonra yeniden ara. Bu kadar o yani inanamıyorum ben ya bu, bu saçmalığa. Abi sana git de dünyanın en büyük orta sahasını, en büyük forvetini al diyen yok. En büyük sağ bekini Trent Alexander-Arnold'u getir diyen yok. Ama bir tane bir sağ bek bul artık. Biz ne bileyim yani Virgil van Dijk'ı getirme de bir, bir tanesi stoperde getir artık. Her hafta yeni kaleci ismi, yeni kaleci şu, yeni kaleci bu, yeni kaleci bilmem ne. Ben anlamadım abi. Sen şimdi bak bazı realiteler var. Ma- gitmiş Manuel Akanji istiyorsun. Abi adam sana bunu üçe beşe verir mi yani? Halen pazarlık yapılıyormuş. Yok işte biz on vermişiz, herifler yirmi istiyor. Oğlum tabii yirmi isteyecek. Adam dünya çapında stoperini sana bedavaya mı verecek sanıyorsun? Yani biz Galatasaray olarak bu adamların maliyetini bilmiyor muyuz abi? Adı geçen adamların hepsi Galatasaray'la inanılmaz rakamlara bambaşka kulüplere transfer oldular ama öyle böyle değil. Hiçbir tanesi üçe beşe değil. yirmiden yirmi beşten aşağı giden yok. E şimdi Wilfred Singo diyorsun. Sen Monaco sana bunu yirmi beşten aşağı verir mi? Herifin piyasa değeri belli. Her şeyi belli. Monaco keriz mi? Bilmiyorum abi herifin piyasa değerini. Veya işte Manuel Akanji için söylüyorum. Veya kaleci Ederson için söylüyorum. Bunlar yani üç milyonluk beş milyonluk adam değil ki. Manuel Akanji dediğin senin benim bildiğim son on yıllık kariyerinin tamamını Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Son dört senesini Premier Lig'de oynadı. beş senesini Bundesliga'da oynadı abi. Bundesliga şampiyonu, Premier Lig şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu, İsviçre milli takımıyla on yıldır oynamadığı turnuva kalmadı. Yani bu sana kusura bakma da kimse bunu sana üçe beşe vermez. Bunun piyasası bellidir. Adam yirmi demişse hadi on yedi on sekize insin abi. ona da inmez ki yani. Alamıyorsan da tamam başka bir alternatife git ya. Tamam dersin ki benim bütçem bu. Ona göre birine gidersin. Ama yani üç aydır bu kadar bu iş nasıl uzar ya? Yani gerçekten anlamış değilim yani. Bu bu kadar bir hani bu, bu işin bu kadar çıkmaza girmesi çok anlamsız geldi bana. Galatasaray tarihinde görülmemiş bir şey yaşıyoruz yani. Benim bak ben size söyleyeyim. Benim korkum hiçbir şey, hiçbir transfer yapılamayacak. En sona diyeceğiz ki çıkıp diyecekler ki bize ya işte çok şöyle para istedi, böyle istedi, anlaşmıştık sonra anlaşmayı bozdu. Yok o oldu, yok bu oldu. Hop Şampiyonlar Ligi'ne Günay'la gittin gene. O zaman ben niye abi Osimhen'e yetmiş beş milyon euro verdim? E bak e, bin kere söyledim abi. For, dünyada forveti yetmiş beş milyonluk, stoperi beş milyonluk başka bir takım yoktur ya.
Abi bak sol bekimizin bugün bugün sol bekimiz Eren. Piyasa değeri bana göre yani şu bugün Galatasaray satmak istesin beş milyondan fazla kimse vermez. Forvet'in yetmiş beş milyon, sol bekin beş milyon abi. Bu şimdi normal mi? Ne benim ne bana forvete yetmiş beş milyonluk adam getir, ne sol bekin beş milyon olsun abi. Hepsi yirmi milyonluk olsun. Ya bunu bu ay bunu yapabilmek bu kadar mı zor ya? Alma abi yetmiş beş milyonluk forvet. Bir daha daha bir daha transfer yapamayacaksak. Dursun Özbek o gün kongrede diyordu. Galatasaray'ın bir kasası dolu. Bak ne kadar var söyleyeyim mi? Hadi neyse burada söylemeyeyim falan diyordu. E tamam abi doluysa alsana. Ne yapacaksın o parayı? Bir tane maç biletini on bin liradan satmayı biliyorsunuz. üç kişilik bir aile maça gitsek otuz bin lira. En izlenebilecek hani böyle bir karınla çocuğunla izlenebilecek en kötü yere gitsen bilet beş bin lira. üç kişi gitsen on beş bin lira abi. Bir tane üç, bir, üç kişilik ailenin bugün maça gitmesi on beş bin lira. Store'dan en kötü formayı alsan üç bin lira. E nasıl olacak? Ben bu kadar vereceğim, vereceğim, vereceğim. E, hani futbolcu transfer transfer bir şey desek halen yok o oldu, yok bu oldu, yok bilmem ne oldu. E, en sonunda da kusura bakma da yani sizi de gönderirler gidersiniz yani. Bu kadar olur. Galatasaray öyle yirmi senelik başkanlara falan tahammül eden bir yapıya sahip değil ki yani. Sizden öncekini altı ayda gönderdi. Çıkıp da bu kadar para girişi oldu, bu kadar sponsor bulduk. Bir kere sponsor bulduk diye bir şey yok. Adamlar Galatasaray'ın büyüklüğüne geliyor. Adamlar kendi geliyor. Sen her maçını elli bin kişi kapasiteye oynuyorsun. Kimse senin kara kaşına kara gözüne gelmiyor. Galatasaray'a geliyor. Sevgisinden geliyor yani. O kadar parayı bilete Galatasaray'a olan sevgisinden veriyor. Sen yani bir şey yaptın diye falan değil. Beceremezsen gidersin. Bu kadar basit. En, en geç devre arasında gidersin yani. Bu böyle olur. Gene gidip de bizi Şampiyonlar Ligi'nde havlu attıracaksan, Şamaroğlan'ına çevireceksen e gene aynısı olur. Bu iş bir tek e, Icardi ile bir tek Osimhen'le olacak iş değil ki abi. Bak Mertens'i gönderdin, yerine bir tane adam alınmadı. E, elle, bas bas herkes bağırıyor. Stoper yok takımda yani. E, sağ bek yok. Kaleci yok. Sen halen üç ay olmuş bir tanesini alıp da getiremedin. Neyse önümüzde Kayseri maçı var. İnşallah kazanırız. Yolumuza kazası belası devam ederiz. İnşallah da Galatasaray yönetimi de tez vakitte yani hepimizi sevindirecek hamleler yapar. Adım gibi eminim ki hepsi iyi niyetle çalışıyor. Yani hiç şüphe olamaz, böyle bir şüphe kesinlikle olamaz da. Ama biraz bu kadar da geç kalınması insanları herkesi geriyor. Ee, bu da normal değil. Çünkü hepimizin hevesi, sevgisi bu kulübün başarılı olması, yani bu, bu kulübün daha ileriye gitmesi hepimizin tek isteği. E, bu da e, tabii yani iyi, fut, iyi futbol iyi futbolcuyla oynanır yani. Alıp artık getireceksin. Tamam, müthiş bir çaba var. Hepsi sürekli yurt dışına oradan oraya oradan oraya koşturuyor, ediyor, ediyor ama artık bitmesi lazımdı çoktan. Hala bitmeyince de tabii E, böyle oluyor. Soru işareti oluyor. İnşallah iyi olur. İnşallah kazanırız ve inşallah Fenerbahçe bu hafta kaybeder. İyice puan farkını daha çok baştan açmış oluruz. E, yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.